Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Sizlerden süper like bekliyorum. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ve başladık. Şimdi Güç Ligi oynayacağız sizlerle beraber. Tabi kelebek Piper'ı da almayacağız, yani o kadar da abartmayacağız. Veya ben oynamasam daha iyi olur çünkü bir şeyler kaybederim falan filan. En azından şey maç kazanları falan yaparım o kadar. Ee, elmas kapmacayı da girelim Otis'le. Otis'im nerede? Otis. Yükselsem olmaz. Haydi bismillah. Sizlerden süper like bekliyorum. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ve başladık. Short videomu görmüşsünüzdür. Evet, short video çektim. Çok güzel hem de. Yorum yapanlar da oluyor. Ama ilk önce şu maça odaklanalım da. Burada Max var. Bir tane daha bir tane Otis var. Ee, bir tane Otis var ve Piper var. İşimizin belası Piper. Abi ya bu da keşke Piper mı olsaydım ben. Bir tane elmas alıp kaçtım. Eyvah eyvah. Özelliğim doldu. Şimdi bir tane adamı kilitleyeceğim ve öldüreceğim. Ya yanlış yere isabet etti. Öleceğim hadi. Sen şu şeyi patlatsana. Şey. Heh, patladı. Yalnız biz dört, bir tane daha dört şey toplamamız lazım. İnşallah Spike'lar ölmez. Eyvah. Siz geri çekilin, bende zaten hiç elmas yok. Eyvah. Spike. Spike gitti. Bu maçımızı kaybettik.
Ne? Aa. Neyse ben Frank'le oynayacağım. Ve burada da bayağı bir kişi var. Ve Frank bayağı iyi yalnız. Ya daha ona sataşmadan o bize sataşıyor. Hmm. En son buralarda bir yerlerde. Ne yapıyorsun sen, Allah Allah? Buradan bir tane adam saldırıyor. Ya. Of. Tekrardan merhaba. Sanki biz onu satıyoruz. Satıyoruz. Biz ama şuradan bazı alacağım. Alacağım derken alamadım. Dip. Eyvah. No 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 no. Aha bakın Frank var, Frank. Frank, Frank, Frank. Bakın Frank. Frank'in ki bayağı bir hasar verdik. Şimdi o beni aklamadan ben kaçmalıyım. Yes, işte böyledir. Zaten özelliğim tekrar dolacak ki. Ada. Beni, beni seviyorsanız videoya like atın. Üf! Başladım. Ama bu sefer hiç kutu almadım. Ya da alacağım çok azıcık ya da almayacağım, bilmiyorum orayı. Ama çığlıklarda takılacağım. Çünkü beni haklı.
Ardından Nita'yı da aldık. <laughs> Çok komikti. Hmm. En azından şurada bir bekleyelim. Time atarız. Nita da hemen gelmiş oraya. Ey, bu arada şimdiden altı kaldı. Başka birisi gelecek mi? Uy! Ya! Bu Evet, burada da yine altı kişi kaldı. Belalı altı kişi. Ya! Evet, kırk beş şey kazandık. Ustalık. O kadar ustalığı nasıl kazandım bilmiyorum ama Fang'le oynamayalım bence. Neyse, robot işgali ve savaş kazan işte bilmem ne. Robot işgali nedir orada? Ha, elmas kapmaca. Robot işgaline giriyoruz. İnşallah güzel bir haritadır. Benim bildiğim ha buymuş. It's me, it's me power. Hadi bakalım. Evet. Aha, birinci robotumuz oldu. Ben seni beslememiş miydim? Ya. Ah, üç can verdi. Büyük robot nerede? Ben onunla dövüşeceğim. Kasaya gitmek geçiş yok. Geçiş yok dedim mi sana? Geçiş yok dedim değil mi? Robotçuk. Ne? Beklemeyi hiç sevmem. Evet, geri geldim. <laughs> Hem de özelliğim dolu benim her zaman. <laughs> Şimdi ben bunu bir oklarım. Evet, evet, kursun oldum ya. Neyse gel.
<laughs> Robotların beyni yok. Abi bir tane daha robot geldi abi, selamünaleyküm. Bir konuş bir benimle be. <laughs> Zaten konuşur konuşmaz kazandık. Hmm. Ve birazdan beş yüz jeton oldu. Bugün kırk dördüncü kademeye geleceğiz ama. Onu da söyleyeyim. Bu arada robotlar çok basit. <laughs> Baksanıza şunun resmine. Dıt. Yalnız bunun mermisi bayağı hızlı doluyor tabii şeyi atınca. Bak bu şeyi atınca direktman adamı bitiriyor. İçime. Oh. Selam, ben sana açık atamadım. Ya neden buraya yaptım ben bunu? Hı? Şöyle iyice saralım robotu. Sar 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 sar. Vur vur. Of. Ah. Ayıcık koku alıyor. Hmm. Aha, aha, aha. Ben de o yıldız gücünden bir keresinde alırım, bir denerim. Çünkü ayıyı bile iyileştirebiliyorsun. Ve süre bitiyor. Süre biterken ben de şimdi içime çekeyim. Süre bitiyor. Aa, gel gel gel. Ve bitti. Yine kazandık. Ardından kırk dördüncü kademeye geçiyoruz.
altı yüz kırk aldık, her şeyi aldık. Ya buraya gelmek istiyorum. beş yüz on altı mı? Sizin için bu görevleri fıtı fıtı şimdi bitireceğim. Buradaki maçımızı onlar kazanıyor arkadaşlar. Çabuk olun. Ya. Aha. Elmasları aldılar bizimkiler. Ama onlar da alıyor. Eyvah eyvah eyvah. Bak bunda mı var? Abicim tamam. Ben şunu aldım. Oh bana yarasın. Kaç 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 kaç. Kaçın buradan, geri çekilin. Ben şuradan güzel bir iyileşme yapacağım. Yeah, yes. kırk yedi. Oo. Tamam ben bunu alayım. Burada da çok çekişmeli oluyor. Ama bence onlar kazanacak, biz kaybedeceğiz. Ama Poco'yu alayım dedim şöyle. Ya ne yapacak, çok az elması var zaten. Ama en azından görevi tamamladık. Şöyle. Sonra robot işgalinden üç tane daha kazanmamız gerekiyor. Evet duydunuz, üç tane. Sonra da şu, şu olacak. Tabii ki o şeyi alacağız. kırk kroma kredisini. Sonra uzun zaman siz birazcık uzun zaman video çekmeyeceğim. Çünkü Fang'in şeyine yüz kromayı almak üzereyim. Hmm, şöyle bize bastılar ha.
Şöyle şunu da ben onu mu kullandım az önce? Kırmızı olmuş robota ne olmuş böyle? Ben şimdi bu ben bunu ben sizi beslememiş miydim? Hı? Hı? Ha, kolay bir şekilde de aldık o robotu, hem de dünyanın en kolayı. Hadi. Taret olmaz, taret olmaz. Ben tareti koruyorum. Taret başka var mı? Tamam, iyiydi. <gasps> Taretimi sen öldürdün az önce. Hı? O taret çok işe yarıyordu. Bir dakika, videodayım. Ee, birazdan bitiriyoruz. Ve bu bu tur bitti. Bir dakikalığını durduracağım. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu bu kadar çekebildik. Evet, bu kadar çekebildik ama sadece bir tane tek hesaplaşma oynayabilirim. Evet, son son şey de oynayacağım ben. Son bir robot işgali de başka oynamayacağım bu sefer. Şimdi de güzel oyun oynuyor ha. More is more so kaçtı? Hmm. Şöyle şu kutuyu da, iki tane kutu mu? Hayallerim suya düştü. Daha be.